Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki kalem kutumda da ne var bakalım. Evet, bunlar bu arada Temu'dan sipariş verdim. Alabilirsiniz. Uygun fiyatı yani. İlk hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Çünkü bu benim normal kalem kutum. Burada içinde boyalar falan var. Bunları en son göstereceğim. Şimdi bir tane bant var böyle mor renkte. Sonra bir tane böyle arkadaşlar bir tane yapıştırıcım var. Sonra bunu yeni aldım. Bir tane böyle bir kalemim var. Bir de bunun böylesi var. Arkadaşlar bir tane silgim var. Faber-Castell'in. Çok tatlı. Sonra bir tane makasımız var. Pembe renk. Sonra kalem tıraşımız. Kalem tıraşımız biraz minik ama olsun. Ben seviyorum. Sonra uç. Masal Çapraz yazıyor arkasında. Ay nasıldı? Şöyle. Sonra bir tane böyle bir kırmızı kalemimiz var. Böyle arkadaşlar. Sonra bir tane böyle yine bir uçlu kalemimiz var. Ve en sevdiğim iki tane tablom var. Bu bir. Ben bunu çok seviyorum bu rengi. Bir de bunu aldım. Tamam, bu kalem kutumda bu kadardı. Şimdi içine koyacağım hepsini. Hoppa. Tamam. Şimdi bu kalem kutuma geçelim. Çok güzel. Şimdi bir tane böyle renkli bir kalemim var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Yani bu arada bu buranın değil. Kalemi burada içine atmışım. Bu var. Sonra dur, en son onları göstereceğim. Bu var. Bunlar keçeli kalemlerim. Şimdi kuru kalemlerimi göstereceğim. Bu pembe, beyaz. Ay, yapışmış. Sonra mavi, mavi bu arada arkadaşlar. Yeşil gibi görünüyor ama mavi. Sarı. Bir tane daha mavi. Biraz açık mavi. Gri mi mavi mi? Mavi. Ay pardon, gri galiba. Bu değişik bir renk arkadaşlar. Mavi tonları gibi. Sonra kırmızı. Turuncu. Yapışma. Yapışıyor.
Birbirine. Siyah, sonra yeşil, kahverengi, bir tane mor. Burada biraz açık bir mavi var. Ve normal mavi arkadaşlar. Böyle. Tamam. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok isterseniz kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.